Hardcore modda sıfırdan başlayıp Minecraft'ı bitirmeye çalıştığımız serimizin ikinci bölümünde isteğiniz üzerine shader pack kullanmaya başlayıp kendimize yeni bir ev inşa edeceğiz. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, az önce yorumlarda gördüğünüz gibi önceki bölümünün yorumlarında içimden geçtiniz. Herkes tarla yapmamı istedi ve bir iki tane de shader pack yorumu vardı. Hem shader pack'i yaptım hem tarlaya yaptım arkadaşlar video dışında. Hatta maden inmeye çalıştım, böyle kömür demir bulurum vesaire diye, bulamadım. Şimdi o yüzden farklı bir yerden madene inip tekrardan demir ve kömür işine koyulmak istiyorum. Ve şu evi birazcık büyütmek istiyorum. Bu bölüme yetişirse inşallah. Hatta direkt yapımından başlayalım. Bir tane video görmüştüm Reels, Instagram'da gezerken. Hatta onu şu an ekrana getiririm. O gördüğünüz yer gibi şu an bir tane yapmak istiyorum. Çok yavaş. Ya hemen dur kürek yapayım da. Bu arada bu shader pack olayı çok büyütüyorsunuz zannetmiştim. Ama hakikaten de işe yaradı. Küreği şöyle çek. Oğlum bu taş değilmiş, ben bunu taş zannettim. Şöyle yapalım. Üzerimizde çok boş beleş eşya da var. Akşam da oluyor. Akşam olunca parti başlasın. Genişliği ne kadar olmalı? Çok geniş bir yer yapacağım. Ön tarafında full camla kaplayacağım. Hem bence çok şık durur hem de dışarıya görebilirim her zaman. Şimdi bir zombi geliyor şuraya, böcek gibi saklanıyor, bir daha çıkamıyoruz oradan. Onu istemediğim için böyle bir şey yapacağım. Etrafında tahtayla çevireceğiz ve bizim tahta bulmamız lazım birazcık ya. Şimdi hızlı hızlı şöyle yapalım. Biraz daha büyük yapmak istiyorum ki. Of, ne güzel gözüküyor bu şeyde. Shader Pack'te. Hakikaten güzel durdu ha. Tam şu andaki iyiyiz. Arkamızdan bir anda creeper çıkıp böyle yapmadığı sürece sıkıntı olacağını düşünmüyorum. İleride bir tane creeper belirdi ama bak biz buraya bak, ben demiştim. Buraya biz bir sürü meşale koyduk, ondan adamlar gelemiyor buraya. Adamlardan kastım hani zombiler, creeperlar, endermanlar. Hemen uyuyalım şimdilik. Hop. Oğlum ben nasıl yandım? Heh. Bana vuran kimdi sonda? Of, iskelet de gelmiş. Hemen biz hızlı kum toplayalım şuradan. Kaç tane kum lazım şu an? Hiçbir fikrim yok. 28 tane olmuş oğlum, tam gidelim. Yeter bu kadar. Çok fazla tahtaya ihtiyacımız olacak bizim. Gerçekten bir tane mi eksik ya? Of, şimdi o beyaz tahtayı biz nerede bulacağız? Orada shader pack hakikaten çok güzelmiş be. Vallahi hayran kaldım. Bu arada biz tarla inşa edeceğiz diye anlaşmıştık ikinci bölüm için. Girdik yine ev yapıyoruz ama o ev benim canımı sıktı çünkü <laughs> ondan dolayı ev yapıyoruz. Küçük duruyordu ve ben küçük ev istemiyorum şu an. Şunları hemen hızlı hızlı toplayalım. Şöyle hızlı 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 hızlı. Var yemeğimiz ama ben yine almak istiyorum. İleriki zamanlarda almak zorunda kalmayalım. Çünkü büyük bir ihtimal madene ineceğiz biz çok uzun bir süre. Ve uzun bir süre madende kalacağız. Bundan dolayı tamam, bu kadar yeter. Buraya bir tane köprü yapsak şöyle hızlı hızlı.
Bir şey diyeyim mi? Bana bunlar da yetmeyecek ya galiba. Yani şu anda öyle gözüküyor. Şöyle tamam. Şimdi yine yetmedi. Biz şey yapalım ya. Demirimiz var bizim. Ray nasıl yapılıyordu ya? Ray yapalım, en azından buralara trenle geçelim ya. Öyle olmuyor yani. Habere koş, sonra geri koş falan. Çok şık durmuyor mu bu arada? Güzel duruyor ya. Şimdi bizim şu üste çıkmamız lazım bir şekilde. Enderman'ın suratına bakmıyoruz. Bu Enderman ne yapıyor? Kafayı yemiş ya. Almış eline bloğu, sağ solda ışınlanıyor. Kapının etrafını tahtayla kaplayacağım. Onun etrafını da camla kaplayacağım. Tahtalarımız elimizde. Acaba taşla mı yapsam ya? Yo, aslında bunu yapabilirim. Tamam, istediğim şey buydu. Şimdi buraya full cam yapacağız. Komple olduğu gibi. Çok da güzel oldu he. Uzaktan bakacağım son bir kere biraz sonra. Bakayım bir. Çok kötü oldu bu arada. Acayip kötü oldu. Ben böyle tahmin etmemiştim ya. Dur şu üstü kapatalım, belki o zaman düzelir ya. Bakalım bir şöyle. Bu sefer de evin çatısı gözükmüyor. Burası güzel duruyor. Burası güzel. Benim amacım zaten şeydi, hani etrafımı rahat görebilmekti bu şeyi yaparken. Bak mesela şimdi. Burada ne var? Şurada ne çıkmış? Rahat rahat görebiliyorum şu an. Burayı da şey olarak kullanacağım. Depo olarak kullanırız. Köpek kulübemizi. Şu kenara şöyle koyalım. Bu meşale yerine şu ışık bloğu mu nedir onu kullanmak istiyorum bu arada ya. Evimizi yaptık. Madene inmedik. Madene bir dahaki bölümde ineriz. Zaten bizim şimdi bütün zamanımız bu evi yapmaya harcadık. Bütün zamanımızı. Bir dahaki bölümde de madene ineriz. Bu sefer elmas bulmak istiyorum. Tohum lazım bu arada. Bir dahaki bölümde bu arada çiftlik yapalım diyorum ben. Sınırsız yemek için. Çünkü biz zaten madene ineceksek acıkacağız ve 15 tane ekmekle bu olacak iş değil yani o madende. Hayatta kalamayız hiçbir şekilde. Dakika başı yukarı çıkmak zorunda kalırız yemek almak için. Yemek bulacağız diye ölürüz bir de tam olur. Tamam, bu kadar yeterli şimdilik ya. Evimiz de güzel oldu. Güzel gözüküyor uzaktan da kendisi. <laughs> Köpek kulübemiz de güzel gözüküyor. Artık o bizim depomuz oldu tabii ki de. O zaman arkadaşlar bu bölümün sonuna gelelim. Bir dahaki bölümde yapmamı istediğiniz her şeyi yorum kısmında yazabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.